Herkese merhaba. Bugün size bir Google girerken abi işte Google videonu koyalım diye. Ne yapayım? Ne olmuyor ama? Aşağı. Bir tane normal yapalım. Buraya bir şey yaptım. Eba. Gördüğünüz gibi. Eba. Bitim. Eba eğitim bilim aşağı. Ders, haber, dergi, video. İşte aşağı. Öğrenciye basıyorsunuz. Şöyle. İşte öyle şifre.
Evet arkadaşlar, EBA yükleniyor. Evet arkadaşlar, EBA'ya böyle giriş yapabilirsiniz.
Arkadaşlar işte artı neye bakacağınız. EBA postal, dersler, yan dersler, sınavlar, kitabı, çalışma, dosyalar, takvim, gruplar. Şimdi gruplardan bakalım birinci sırada mıyım? Ben gruplardan birinci sırada mıyım ben? Ha, grup. Birinci lan. Arkadaşlar işte bugün videomuzun sonuna geldik. Eğer böyle videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamam.